Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin önemini anlatmaya çalışacağız. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Ya eyyühellezine âmenüttekullaha ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ buyuruyor. Yani ey iman edenler, Allah'tan korkun ve güzel söz söyleyin. Şayet böyle davranırsanız Allah işlerinizi düzeltir ve günahlarınızı bağışlar. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşa ermiş olur. Demek ki insanların işlerinin düzelmesi güzel konuşmaya bağlı. Peki güzel konuşmak, bunun örneklerini nereden alacağız? İşte onun örneklerini de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan arayacağız. Peki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda nasıl konuşmuş? Neler söylemiş? Peygamberimizin hayatını ve Peygamberimizin sözlerini insanlara anlatmak ve bunlardan bahsetmek güzel konuşmak demektir. Evet, Allah korkusu da insanı Allah'a itaate ve peygambere itaat etmeye davet ediyor. Onun için Yüce Allah burada kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse buyuruyor. Şimdi Allah'a itaat etmek, Kur'an-ı Azimüşşan itaat etmek ve Kur'an-ı Kerim'deki emirlere uymaktır. Ama o Kur'an-ı Kerim'deki Cenab-ı Hakk'ın emirlerine nasıl uyacağız? Mesela bu ayet-i kerimede Allah'tan korkun, güzel söz söyleyin diyor. Şimdi bu güzel söz nasıl bir söz olması lazım? Ve bu güzel sözlerin mesela bir kısmı var ki salihat-ı bakiyat diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da. Ve salihat-ı bakiyatın diyerekten geçen bunlar nedir? Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize öğretmiş. Ya Resulallah, bu salihat-ı bakiyat nedir dedikleri zaman Peygamberimiz Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber demektir buyurmuş. Şimdi bunu biz bakiyat-ı salihatı nereden, nasıl uyduracaktık? Bunların Allah'ın rızasına uygun sözler olarak nasıl bilecektik? Dolayısıyla Peygamber'e itaat etmek bu açıdan da güzel davranışlarda bulunmak, güzel konuşmak için şart ve lazımdır. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda şöyle buyuruyor. Fe inne hayral hadisi kitabullah ve hayrul huda huda Muhammed ve şerrul umuru muhtesatuhâ kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Yani Peygamberimiz buyuruyor ki Sözlerin doğrusu Allah'ın kitabıdır. Yolların da en hayırlısı Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ın yoludur. Dinde en şerli işler Peygamberin sünnetini ortadan kaldıran, sünnetine aykırı olan ve Allah'ın kitabına, Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerine aykırı olan davranışlar ve tutumlardır ki bunlar sonradan ortaya çıkmış olan şeylerdir. Yani insanların uydurduğu şeyler. İnsanların uydurmuş olduğu, Peygamberin sünnetine, Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerine aykırı olan işlere bid'at denir. İşte o bid'alar şerler, işlerin en şerlisidir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte bunlar da insanı nereye götürür? Dalalete götürür. Dalalet de insanı ateşe yani cehenneme götürür. Onun için dünya hayatı ahireti kazanmak amacıyla insana verilmiştir. Bu dünya hayatında ahirete ait hazırlık yapmak için Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandıracak davranışları, amelleri, ibadetleri biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan imtihan kitabıdır. Kim Kur'an-ı Kerim'i okursa, eğer imanla Kur'an-ı Azimüşşan'a bakarsa imanı artar. Şayet kafirler Kur'an-ı Kerim'i okurlarsa onların da küfürleri artar. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, davranışları ve sözleri mahza hidayettir. Onun için bakın Peygamberimiz burada yolların en hayırlısı Muhammed Aleyhisselam'ın yoludur buyuruyor. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a gidecek olan yolu açmış ve o yolda nasıl gidileceğini bizlere öğretmiş. Bizatihi kendisi yaşayarak örnek olmuş ve Allah'ın rızasını kazandıracak amellerin neler olduğunu bu şekilde bize öğretmiştir. Onun sünnetinden ayrılan, kendi heva ve hevesine göre Kur'an-ı Azimüşşan'ı yorumlamaya çalışan ehl-i bid'a ve dalalettir. Dalaletin sonucu da cehennemdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.